Merhaba arkadaşlar, yirmi Mart iki bin yirminin astrolojik gündemini çekmek üzere bu videoyu hazırlıyorum sizlere. Videoyu çekmiş olduğum, kayda almış olduğum tarih on sekiz Mart'ı on dokuz Mart'a bağlayan gün ve ilk koronavirüs vefatı gerçekleşti. Biraz önce duyuruldu. Dolayısıyla tabii ki bu beklenen bir durumdu. Ancak yine de her birimiz gibi ben de üzüldüm ama bu virüs salgını ile ilgili de farklı düşüncelerim var. Tabii ki biliyorsunuz koronavirüs veya benzeri toplum üzerinde infial yaratabilecek konularda bazı değerlendirmeler, tespitler veya komplo teorileri üretmek şu an için hali hazırda halkı farklı bir yöne sevk ettiği gerekçesiyle aslında suç teşkil edebiliyor. Dolayısıyla bu konularda net biçimde açıkça fikirlerimizi beyan edemeyebiliyoruz. Bu sorunun ulusal bazda değil küresel bazda farklı şeylere yol açacağını ve yeni bir çağın başlangıcı olacağını söyleyebilirim. Çünkü biliyorsunuz iki bin yirmi senesine girmeden önce iki bin yirmi astrolojik gündemi videolarımda bahsettiğim ve zaman zaman ara ara videolarımın içerisinde bahsetmiş olduğum bir yeni bir döngü içerisine girdiğimiz durumdan söz ediyorum. Satürn-Plüto kavuşumu astrolojik olarak anlatacak olursak gerçekten bir yıkım ve yeniden başlangıç ve bunun sancılı ve zamana yayılan bir süreç içerisinde olduğunu gösterir. Bu nedenle e, iki bin yirmiden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bunu söyleyebilirim. E, ancak iki bin yirmide hemen bazı şeyler tabii ki değişmeyecek. Değişim oldukça yavaş olacak. Özellikle Satürn'ün Kova burcu transitiyle beraber, yani iki bin yirmi Aralık tarihinden itibaren teknolojiyle olan ilişkilerimiz, toplumsal anlamda, kitleler anlamındaki ilişkilerimiz biraz daha farklılaşmaya başlayacak. Bunlara ilişkin eğer ilgilenenler olursa yorumlara yazın. Farklı içerikler, yani hem astrolojik hem de kendi araştırmalarımdan kaynaklı bir takım içerikler paylaşmak isterim. Bunları hatta farklı bir platformda da paylaşmak doğru olabilir. Yani bu konuda e, astrolojik verilerin ışığında zaten e, bir yeni yapılanmanın söz konusu olduğu, yeni bir e, döngü içerisine girdiğimiz bir süreç içerisindeyiz. Ve e, tabii ki salgının e, Türkiye açısından da büyüme ihtimali e, oldukça e, mantıklı bir ihtimal. Şu an için e, bilimsel olarak bakıldığı zaman, astrolojik olarak bakıldığı zaman büyümesi, büyümemesi tabii ki söz konusu olamayacak ama e, Türkiye'nin haritasının e, biraz daha bunu tolere edebilecek e, potansiyellerde olduğu ve astrolojik anlamdan çıkacak olursak zaten geç bir şekilde tanışmış olmamız bu virüsle e, bizim için her açıdan avantaj sağladı. Bir şekilde diğer ülkelerde ne gibi sonuçlar yaratabileceğini e, görmüş olduk, deneyimlemiş olduk. Umarım Benzer şeyleri bizler de bizzat deneyimlemek e, durumunda kalmayız. Bu noktada her birimiz tehdit altındayız. Bu paylaşımları çok fazla yapmak istemiyorum. E, dolayısıyla zaman zaman bana söylersiniz işte ya böyle hızlı konuşuyorsun veya çok fazla nefes alıyorsun. Ben de e, günlük hayatta e, alerjik astımı olan, kronik astımı olan, e, hemen bir gribal enfeksiyonda nefes darlığı çeken, solunum zorluğu çeken biriyim. Ee, yaşım tabii ki bu kriterlere uygun olmasa da ben de korkuyorum. Küçük bir çocuğum var neticede. Salgın e, her zaman etrafımızda olabilir. Belki hali hazırda vücudumuzda dahi olabilir. Bu yüzden umarım en az kayıpla, en az zararla bu süreci atlatırız. E, ülkesel bazda ve dünya bazında özellikle. Bu noktada da her ülkenin özellikle yalnız kaldığını da bu süreçte gözlemlemiş olduk. Umarım güzel günler bekliyordur bizi. Şimdi ben bu e, konuşmaları e, biliyorum yapmak, yapmamı isteyenler var, yapmamamı isteyenler var ama e, kendi kişisel hissiyatımı da şu an için paylaşmak istedim. Videoyu çekme, çekme anıma göre de bazen bu durum değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Yani kusura bakmayın rahatsız olanlar. Yani burası da benim kanalım. Ben de kendimi buradan ifade ediyorum. E, bu kadarcık bir hakkım olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim yirmi Mart gününün astrolojik etkilerine. Ee, on dokuz Mart günü biliyorsunuz Ay Kova burcuna geçiş yapmıştı. Ve hali hazırda yirmi Mart günü itibariyle de Ay Kova burcundaki seyrini sürdürecek. Ee, günün ilk görünümü e, ilk saatlerde meydana gelecek olan Uranüs ve Kuzey Ay düğümü arasındaki etkileşim olacak. Biliyorsunuz Uranüs uzunca bir süredir dört derece Boğa burcunda bulunmakta ve Kuzey Ay düğümü yavaş yavaş artık Yengeç burcunun ilk derecelerine doğru gerilemiş vaziyette. Ee, Uranüs ve Ay düğümleri arasında gerçekleşen bu güzel etkileşimin e, bizim karmik planımızla alakalı ani gelişen bir e, durum ortaya çıkarabileceğini göstermekte. Bu sürpriz durum veya bu son dakika gelişmesi bizi biraz daha e, doğru yola sevk edebilir, bize biraz daha yaşam amacımızı hatırlatabilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda teknolojik altyapılı bir e, sevindirici bir durum da yaşayabileceğimiz gibi bir haber alabiliriz veya e, hiç de hesapta olmayan yeni bir durumun gelişmesi, yeni bir teknolojinin, yeni bir e, haberin ortaya çıkması e, özellikle hangi yolda yürüdüğümüze dair güzel bir farkındalık oluşturabilir bu etkileşimle beraber birkaç gün boyunca bu etkinin altında olacağız esasında.
Daha sonrasında birkaç saat sonra Güneş ve Satürn arasında güzel bir etkileşim olduğunu görüyoruz. Aslında yirmi Mart gününün oldukça kritik ve oldukça önemli bir gün olacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz yirmi dört Mart tarihinde bir yeni ay meydana gelecek. Ee, birkaç video sonra da bu yeni aya ilişkin bir video hazırlamayı düşünüyorum. Bu yeni ayda özellikle ülkemizin ne gibi etkiler altında olacağını da e, o yeni ay videomun içerisinde kısaca e, bahsedeceğim. Dolayısıyla e, yeni bir döngüye giriş yapıyoruz. Sanki artık baharın e, gelme etkileri yavaş yavaş hissedilmeye başlanacak. Ve bununla beraber birçok e, haberin aynı anda e, alındığı, birçok gelişmenin aynı anda söz konusu olduğu bir gün olacağı benziyor. Güneş ve Satürn arasındaki güzel etkileşimle de beraber ve yirmi dokuz derecede meydana gelen bu güzel etkileşim, özellikle Güneş'in yirmi dokuz derece Balık burcunda bulunması ve Satürn'ün yirmi dokuz derece Oğlak burcunda bulunması, artık Satürn'ün de Güneş'in de burç değiştirmeye hazırlandığı bir esnada meydana gelen bu etkileşim özellikle e, devlet büyükleriyle alakalı olabilir, otorite figürleriyle olabilir, patronlarla, işverenlerle alakalı olabilir. Devletin alacağı kalıcı bir yaptırım, e, kalıcı bir karar olabilir. Keza e, çalıştığınız yerlerde patronlarınız tarafından olabilir. Bununla beraber aile büyüklerinin olabilir. Güzel kararlar olacağını düşünüyorum. Mantıklı adımlar atılacağını düşünüyorum. Bireysel yaşantılarımızda da özellikle bir şeyleri tamamlamak ve bir şeyleri sonlandırmak adına, çünkü yirmi dokuz derecede meydana geliyor dediğim gibi, bazı e, mantıklı ve bazı e, geleceğe yönelik durumları daha net biçimde tespit edebilmek adına kalıcı bazı e, yeni durumların oluşacağını söyleyebilirim. Bu açılar destekleyici ve pozitif açılar arkadaşlar. Dolayısıyla e, negatif etkiler olacağını düşünmüyorum. Yani bizim değerlendirmemiz negatif olsa da aslında güzel ve destekleyici açıların olduğunu söyleyebilmek mümkün. yirmi Mart günü aynı zamanda Güneş'in e, Koç burcu geçişine şahitlik edeceğiz. Sabah saatlerinde, sabah sıfır yedi sularında özellikle Güneş artık Balık burcundaki seyrini tamamlayıp Koç burcuna geçiş yapacak. Güneş'in Koç burcu geçişiyle beraber artık bahar e, geliyor tabii ki, mevsimsel anlamda da Zodyak bir turunu tamamlamış ve yeni bir tura başlamış olacak. E, bu nedenle özellikle Koç burçlarının doğum günlerini kutlarım. E, Güneş'in Koç burcuna geçişiyle beraber, ki Güneş Koç burcunda güçlü bir konumdadır. E, artık e, bu buhran, bu belirsizlik hali, bu ne yapacağımızı bilemezlik ve özellikle e, uyku düzenimizdeki bozukluklar, belki yorgunluk, hastalık, dirençsizlik ve dediğim gibi belirsizlik ve aldanma enerjileri, özellikle spekülasyonlar biraz daha sonlanacaktır diye düşünüyorum. Güneş Koç burcunda daha net ve daha direkttir.
Dolayısıyla önümüzdeki bir ay boyunca da bunları deneyimliyor olacağız. Ve yirmi Mart günü aynı zamanda bir diğer görünüm ise farkındaysanız bugün için herhangi bir ay transitinden bahsetmedim. Çünkü bugünün gündemi gerçekten çok yoğun. Dolayısıyla detaylara çok fazla girmeden önemli bazı gezegensel etkileşimlerden bahsetmeye çalıştım. Bugün için özellikle Mars ve Jüpiter kavuşumu yirmi iki derece Oğlak Burcu'nda meydana gelecek. Şimdi Mars ve Jüpiter'in Oğlak Burcu'nda kavuşumu e, tabii e, farklı şekillerde e, yorumlanabilir. Nasıl yorumlanabilir? Özellikle biliyorsunuz ki Satürn e, artık e, Oğlak Burcu'nun son derecesine yaklaşmış durumda hali hazırda ve Plüton da e, Jüpiter'e çok yakın bir konumda. Mars, Plüton ve Jüpiter'in birbirine bu kadar yakın konumda bulunması e, özellikle ülkemiz anlamında, bu salgın anlamında söyleyebilirim ki salgınların artması, hatta ölümlerin e, hızlı bir biçimde artmasına sebebiyet verebilir. E, pozitif anlamları da olabilir, pozitif etkileri de olabilir. Hızlı biçimde e, yayılan bir salgın da söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani Jüpiter burada işleri büyütebilir. Yani salgının yayılması, e, ülke bazında salgının yayılması umarım olmaz ama bugüne denk gelebilir. E, bununla beraber önümüzdeki günlerde de Mars-Plüto kavuşumu tam görünümü meydana gelecek. Yani yirmi yirmi dört Mart aralığında e, ne yazık ki tahmin ediyorum ki bu salgın çok hızlı büyüyen ve yayılan bir ivme kazanabilir. Hem astrolojik açıdan böyle hem de zaten elimizdeki veriler ve bulgular bunu gösteriyor. Özellikle Satürn'ün Kova burcu geçişiyle beraber zaten bu konulara farklı bir bakış açısı geliştirmeye başlayabiliriz ama özellikle yirmi Mart ve yirmi iki Mart aralığı iki günlük döngü içerisinde biraz daha dikkatli olmalıyız. Çünkü Mars Jüpiter kavuşuyor ve Plüton'a da çok yakın bir konumdalar. Dolayısıyla büyük bir infial oluşabilir. Hani büyük bir panik havası oluşabilir böyle bir durumda. Pozitif anlamda e, yaptırımların uygulanması, belki askeri gücün, polisin veya askerin e, bu konuya artık e, nasıl diyeyim el atması şeklinde kendisini gösterebilir. Yani belki bir e, bilmiyorum ama belki bir sokağa çıkma yasağı diğer ülkelerin uyguladığı gibi, belki bir OHAL e, ilanı gibi durum e, bu etkileşimle beraber kendisini gösterebilir. Güneş de Koç burcuna geçiyor. Artık e, yaptırımlar daha net ve daha direkt olacaktır. Umarım bu şekilde olmaz ama e, eldeki veriler ışığında böyle etkiler söz konusu. Ne yazık ki e, ülkemiz için böyle bir gündem varken bireysel olarak e, haritayı okumak biraz zorlaşıyor benim için. Yani gördüğüm şeyleri öngörüleri size de paylaşmak istiyorum ne yazık ki. Dediğim gibi bireysel anlamda da hızlı kararlar almak, e, yayılmacı bir politika göstermek. Tabii ki bu, bu süreçlerde yeni bir iş girişimi başlatmak, yeni bir şeye başlamak e, ne yazık ki e, dünyaca hiçbirimiz açısından mümkün değil. Dolayısıyla o tarz telkinler veremiyorum ama e, bu süreçte özellikle yayılma ve büyüme etkisinin artma ihtimali e, ve e, bu salgının e, tehlike boyutunun artma ihtimali söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu noktada özellikle dışarıdan gelen etkilere karşı kendimizi muhafaza etmeliyiz arkadaşlar. Evet, bugüne dair söylemek istediklerim bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Ee, kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, çan tuşuna basarak bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bunun yanı sıra e, yeni video fikirleri ve bu video ile ilgili yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Danışmanlık almak isteyen veya beni takip etmek isteyenler Instagram OPHİKUS Astroloji hesabından beni takip edebilirler. Her birinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, dinamik bir gün diliyorum. Hoşçakalın.